Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Çubukçu. Şimdiki uygulamamızda da sorgulama işlemine başlayacağız. Querying işlemine başlayacağız. Bir anlamda SQL Server'ı kurduk, yönetim işlemlerini tamamladık, veri tabanlarını oluşturduk. Artık veri tabanındaki bilgilerden, verilerden istediğimiz bilgileri almaya çalışacağız. Bunları kullanıcıya taşımaya çalışacağız. Yine çalışmalarımız FC Elektronik adlı database üzerinde. Ben table'ları çoğalttım. Dizaynımız üzerine bu tabloları da ekledim. Az sayıda olsa da data girdim. Biliyorsunuz şu şekilde tablolardan datalar elle de girilebiliyordu veya çeşitli araçlardan aktarılabiliyordu. Örneğin Excel'de varsa aktarılabiliyordu. Ondan sonra birkaç tane de hareket girmeye çalıştım arkadaşlar. Yine sipariş anaya bakalım. Ondan sonra birkaç tane de sipariş ve yine ilgili sipariş detayı girmeye çalışmışız. Ürünlerimizde şu şekilde arkadaşlar ürün kodlarımız var. Bu tablo tasarımı ve bütün alanlarına yönelik, yani vardı zaten bir kısmı ama yine bütün alanların dizaynına yönelik arkadaşlar dokümanımız var. Eğer bu aşamaya kadar gelip bu komple dizaynımız yoksa bana bildirmeniz durumunda sizlere tek tek hepsini içeren dokümanımızı göndereceğiz. Yani bu tablo tasarımını neye göre yapıyoruz, ilişkileri neye göre kuruyoruz, dokümanımız var. Evet, şimdi sorgulama yapacağız arkadaşlar. İlk sorgumuzu yazacağız diyelim. Daha önce de kullandığımız gibi sorgu yazmak üzere tabii ki bir database'imiz olacak. Yine SQL Server'ımızı kurduk. Tablolarımız var, verilerimiz var ve New Query ortamını açıyorum. Query penceresini açıyorum. SQL cümlelerini burada yazacağız. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey, hemen select cümlesini yazamayız. Çünkü hangi veri tabanına bağlanacağını bilmiyoruz. Buradan o veri tabanını seçebiliriz ya da buradan use cümlesi deyimiyle veri tabanının adını yazarak arkadaşlar, hani go biliyorsunuz bir buffer ayracı gibi, yani go belli cümleleri, go'lar, use'lar, create'ler, create'ler, select'ler cümleleri birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. Şart değil, yani go cümlesi olmasa da sorgumuz çalışacaktı. Hemen arkasından sorgumuzu yazabiliriz. Örneğin tablolarımızın biliyoruz. Bir tablomuzu, C sabit tablomuzu sorgulayalım. Bunu da seçtiğimizde artık buna ihtiyacımız yok. Bağlantı sağlandı veri tabanıyla diyelim. Sadece bunu seçip gördüğünüz gibi veri tabanı bütün alanlarını verileriyle dökmüş olduk.
Tabii ki bu sorgumuz bir ad hoc query, yani sorguladık ve kaldı. Bu ne işimize yarayacak? Eğer bu sorguları saklamak istiyorsak bunları save as ile belli bir yere saklayabiliriz ve onları daha sonra da file open açarak kullanabiliriz. Yine bu sorgularımızı arkadaşlar bir view gibi düşünebiliriz. O sorguları orada oluşturabiliriz. Örneğin view'a geldik, C sabit dedik. Bütün alanlarını seçtik diyelim, çalıştırdık. Bakın aynı cümleyi select yıldız from C sabit şeklinde query view bize yazmış oldu. Tabi bu save edilebilir. İşte Faruk view 1 diyelim veya cari görünüm, cari rapor 1 diyelim. Artık her zaman durabilir bu sorgu ve istediğimiz zaman buradan çalıştırabiliriz arkadaşlar. Evet, sorgu ekranına gelmeyi, sorgu yazmayı ve tek tek veya komple çalıştırmayı arkadaşlar şuradan gördük. Yine sadece sintaksını kontrol etmek istersek parse diyebiliriz. Yine sorgumuzun işletilmesindeki adımları, execution adımlarını görmek istersek buradan onlara bakabiliriz arkadaşlar. Hani işte arama yapıldı, sıralama yapıldı, hash işlemi yapıldı, birleştirildi, sıralandı vesaire. Evet, şimdi arkadaşlar sorgulama querying bölümüne geçmiş olduk. Bundan böyle de artık cümleleri yazarak stored procedure'lar, trigger'lar ve çeşitli select cümlelerini yazarak ilerleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.